Doktor Oetker Deneme Mutfağı'na hoş geldiniz. Babalar Günü'ne özel bir sürpriz yapmak ister misiniz? Kakao ile kaplanan çikolatalı, Antep fıstıklı bir parfe hazırlamak iyi bir seçim olacaktır. Zengin lezzetler vaat eden bu tatlının ayrıntılı tarifine videodaki linkten veya doktor oetker nokta com nokta tr adresinden ulaşabilirsiniz. Çikolatayı benmari yöntemiyle eritin. Antep fıstıklarını ilave edip karıştırın. Pişirme kağıdı üzerine döküp ince yayın. Buzdolabında bir saat bekletin. Sütü tencereye alın. Üzerine puding poşetini boşaltın. Orta ateşte pişirin. Kaynamaya başlayınca ocağı kısın ve karıştırarak pişirmeye devam edin. Ocaktan alıp arada karıştırarak beş dakika bekletin. Bisküvi parçalarını ilave edin. Karıştırın ve soğumaya bırakın. Derin bir kasenin iç kısmını streç filmle kaplayın. Hazırladığınız çikolatalı Antep fıstıklarını iri parçalara kırın. Soğuyan pudinge ekleyip karıştırın. Karışımı hazırladığınız kaseye alın. Streç filmle kapatın. Dondurucuda üç dört saat bekletin. Servisten önce tatlıyı dondurucudan çıkarıp beş dakika bekletin. Kalıptan çıkarın. Servis tabağına alın. Streç filmi çıkarın. Üzerine kakao serpin. Tabağa uygun boyutlarda kestiğiniz bir pişirme kağıdı koyarak, serpilen kakaonun tabağa bulaşmadan kağıt üzerinde kalmasını sağlayabilirsiniz.
Badem kırığı ve arzuya göre çilekle süsleyin. Artık bu özel günlerinde babalarımızı mutlu edebilecek yoğun lezzette bir parfemiz var. Daha fazla tarif fikri için doktor oetker nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.
You see me skipping down the road, I'm coming home, I'm coming home. You see me skipping down the road. I got this feeling and I'll never feel alone.